Alo.
Efendim abi.
Yusuf ne yapıyorsun oğlum? Neredesin sen?
İyi abi, mahalledeyim. Sen neredesin?
E oğlum hani gelmiyorsun maça, adam topluyor.
Ne maçı?
Unuttun değil mi lan yine?
Abi unutur muyum ya, saçmalama. Bir buçuk dakikaya mahalledeyim abi.
Hadi çabuk ol, bekliyorum ya.
Tamam. Kapat. Ge ge geldim abi.
Hadi ya.
Hamza'ya sahip çıkın. Apo abinin yanına geçin, ben geliyorum.
Lan maç var Yusuf.
Şş, nereye gidiyor lan bu?
Ya <laughs> Yusuf işte baba, biliyorsun.
Her zamanki Yusuf da Apo abiye sen hesap verirsin, ben karışmam.
Abi kızın yanına gitti. Ben ne diyeceğim Apo abiye?
Görürsen ben karışmam. Maç var bugün, onu da biliyor.
Ya sağ ol. Abi maç dedin de marş nasıl oldu?
Marş efsane oldu da Apo abiye hesap vermek lazım. Şimdi sorar Yusuf'u, ne diyeceğiz?
Harika.
Bir de buna suç diyorlar. Gerçekten çok güzel olmuş.
Güzel değil mi? Aleykümselam. Ne haber? Yusuf nerede?
Abi işi var. Gelecek ya Yusuf, gelir.
Ne gelir ya? Geleceğim dedi oğlum adamları toplayıp.
Vallahi gitti abi, bir şey demeden gitti. Ben geleceğim dedi, Apo abinin yanına geçin. Geliyorum.
Gene arazi işte. Biz burada grafiti, marş nelerle uğraşıyor. Nasıl olmuş?
Abi çok iyi olmuş ya.
Net yaptı gene ya.
Met abi bura makası sana be.
Yaparız, onu da yaparız.
Marşı dinledin mi marşı?
Ezberledim abi.
Çok güzel, çok güzel. Hadi o zaman.
Sevmenin kimseye nedeni sorulmaz. Bayrak oldum dalgalandım ellerindeyim. Aşkın zehir olsa bir gram dokunmaz. Mecnun olduk yollarında çöllerindeyiz. Sevmek kolay değil babam, mecburuz yorulacak. Kırmızının ateş olursa lacivert deniz. Sevmek kolay değil babam, mecburuz yorulacak. Kırmızının ateş olursa lacivert deniz.
İnan inan bu kapıyı açtıran, İnan hep devam bizde adını haykıran. Nizam intizamla zıpla yerinde durma lan. Bir lacivert bir kırmızıyla her yer toz duman. Hadi bakayım.
Sevmenin kimseye nedeni sorulmaz. Bayrak oldum dalgalandım ellerindeyim. Aşkın zehir olsa bir gram dokunmaz. Mecnun olduk yollarında çöllerindeyiz. Sevmek kolay değil babam, mecburuz yorulacak. Kırmızının ateş olursa lacivert deniz. Sevmek kolay değil babam, mecburuz yorulacak. Kırmızının ateş olursa lacivert deniz. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay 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 la lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay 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 la lay la lay la lay la lay la lay la lay.
Rain Man.